Birinci konuşmacımız Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Coğrafya Bölümü öğrencisi Tekirdağ Şehri Camilerinin Yer Seçim Özelliklerinin Coğrafi Açıdan Değerlendirmesi konusuyla Dilek Kaya olacak. Buyurun Dilek Hanım.
Ekranımı paylaşayım o zaman ben hemen. Dilerseniz ben başlayayım o zaman.
Tabii buyurun. 15 dakika süreniz var, buyurun.
Tamam. Merhaba, Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Coğrafya Bölümü öğrencisi Dilek Kaya. Bugün sizlere Sayın Hocam Emre Şahin'le birlikte gerçekleştirdiğimiz Tekirdağ Şehri Camilerinin Yer Seçim Özelliklerinin Coğrafi Açıdan Değerlendirilmesini konu alan çalışmayı tanıtacağım. Sunumda elde edilen bulguları ve de çalışmanın nasıl gerçekleştirildiğini sizlerle paylaşacağım. Camiler insanın yaşam tarzını ve de kültürünü şekillendiren inanç sisteminin birer parçasıdırlar ve camiler insanların farklı toplumlarda, farklı şekillerde ortaya çıkan üç büyük din arasından son dini İslam dinidir. İslam dininin inancının, kültürünün ve de mimarisinin önemli bir göstergesi olan camiler, Müslümanların ibadet etmek amaçlarıyla toplandıkları mekanları ifade etmektedir. İslam mimarisinde camiler yalnızca birer ibadet merkezi değil, aynı zamanda sosyal ve de kültürel hayatta da önemli birer merkez haline gelmişlerdir. İnsanların toplanarak toplumsal sorunları tartıştıkları, dini merasimlerin gerçekleştirildiği, sosyal, hukuki, eğitimsel ve de hayırseverlik gibi faaliyetlere ev sahipliği yapan bir merkez, sosyal bir dayanışma haline gelmiştir. Ve camiler aynı zamanda bulundukları mekanda yerleşmenin de önemli bir şekilde şekillenmesinde önemli bir rol üstlenmişlerdir. Camilerin etrafında medrese ve de çarşı gibi birçok sosyal yapı görmek mümkündür. Kurulacak bir caminin başarılı olabilmesi için doğru bir yer seçiminin gerçekleştirilmiş olması oldukça önemlidir. Doğru bir yer seçiminin gerçekleştirilmesiyle camilerin uzun vadede işlev görmesi sağlanır. Aksi takdirde eğer ki yanlış bir yer seçimi gerçekleştirilirse camilerin bakım, fonksiyonel ve de ulaşım açısından sorunlarıyla karşılaşabilir. Bu nedenle doğru bir yer seçiminin gerçekleştirilmesi caminin işlevselliği ve de verimliliği açısından önemlidir. Bu çalışmadaki amaç Tekirdağ şehri örneğinde cami için uygun yer seçiminin yapılmasını amaçlamaktadır. Hem mevcut camilerin uygunluğunun değerlendirilmesi hem de şehir merkezi çemberinin dışına doğru yeni cami yerlerinin belirlenerek bu bölgedeki yerel ihtiyacın karşılanması ve bölgedeki toplumun dini, sosyal, kültürel gereksinimlerinin göz önünde bulundurularak dinin etkin bir şekilde sürdürülebilmesine olanak tanınması bakımından önemlidir. Ayrıyeten de daha fazla kişiye ulaşma imkanı sağlamaktadır.
İnceleme alanımız Tekirdağ ilinin merkezini oluşturan ve de aynı isimle anılan Tekirdağ şehridir. Tekirdağ şehrinin gelecekteki muhtemel genişleme alanları da göz önünde bulundurularak kentsel mahalleler ve de bu kentsel mahallelerin çevresindeki kırsal mahalleleri kapsamaktadır. Ve Tekirdağ şehri hızlı şehirleşme ve de büyüme ile nüfus artışı yaşanan bir bölgedir. 2023 yılı verilerine göre 196 bin kişilik nüfusunun yaklaşık %99'u kentsel mahallelerde yaşamaktadır. Ve yeni açılan ulaşım hatları ve yeni yapılan ticaret merkezleriyle birlikte cami gibi kurumsal olanlara olan ihtiyaç giderek artmıştır. İnceleme alanında toplamda 62 tane mevcut cami yer almaktadır. Bu camiler lokasyon haritasında yıldızlarla ifade edilmiştir. Genellikle camilerin olduğu bölgeye baktığımızda şehirleşmenin ve nüfus yoğunluğunun yüksek olduğu sahalar ve de kentsel mahallelerin olduğu bölgede sık konumlandırılmıştır. Bu bölgelerin çevresindeki 1, 2 ve 3 şeklinde çemberlerle bölgeler genellikle yeni şehirleşmenin yaşanacağı, şehirleşme alanlarının büyüyeceği yerleri ifade etmektedir. Bu bölgelerde de yine bir cami ihtiyacının doğacağı öngörülmektedir. Çalışma kapsamında bir saha çalışması gerçekleştirilmiştir ve bu saha çalışmasında belirlenen bazı camiler üzerinden camilerin fotoğrafları çekilmiştir ve de imamlarla görüşmeler gerçekleştirilmiştir. Bu süreçte camilerin mahalle içerisindeki konumları ve de çevrelerindeki sosyal yapılaşma ile ulaşım ağlarına yakınlıkları gibi etkiler değerlendirilmiştir. Yöntem kısmında ise çalışmanın gerçekleştirilebilmesi için ilk aşama olarak Google Earth Pro aracılığıyla sahadaki mevcut camilerin konumları belirlenmiştir ve bu belirlenen camiler üzerinden, bazıları üzerinden saha çalışması gerçekleştirilmiştir. Ancak çalışmaya mescitler dahil edilmemiştir. Sadece cami odaklı yürütülmüştür çalışma. İkinci aşamada ise Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yayınlamış olduğu cami planlama ve de tasarım kılavuzu esas alınarak cami yer seçimini etkileyen 9 farklı parametre belirlenmiştir. Bu parametrelerde cami yer seçim ilkelerindeki kılavuz ilkelerine uygun olarak çevresel olmak üzere arazi kullanımı, arazi kullanım kabiliyeti, eğim, zemin özellikleri, fay hatlarına mesafe, konumsal olmak üzere ise ulaşım ağlarına mesafe, eğlence merkezlerine mesafe, tehlikeli madde tesislerine mesafe ve toplanma alanlarına mesafe olmak üzere toplamda 9 farklı parametre belirlenmiştir. Bu belirlenen parametreler coğrafi bilgi sistemleri tekniklerine dayalı olarak ve de çalışmadaki en iyi ve en kötü kriterleri belirlememize yardımcı olan Best World Method yöntemi eşliğinde ArcGIS Pro ortamında haritalandırılmış ve de analizleri gerçekleştirilmiştir. Yandaki tablo 1'de ise bu kullanılan veriler ve verilerin kaynakları mevcuttur.
Burada ise yine cami yer seçimini etkileyen 9 farklı parametre ve bu parametrelerin best work method yöntemi kullanılarak hesaplanmış global ağırlıkları mevcuttur. Bu ağırlıklar parametrelerin cami yer seçimindeki önem derecelerini göstermektedir. Burada en fazla ağırlığa sahip kriter olarak karşımıza arazi kullanımı çıkmaktadır. Yani çalışmada en etkili ve en iyi kriter olarak karşımıza arazi kullanımı çıkarken en etkiye sahip kriter olarak toplanma alanlarına mesafe karşımıza çıkmaktadır. Burada ise bu cami yer seçiminde etkili olan parametrelerin etkilerini inceleyecek olursak eğer, cami yer seçiminin arazi kullanımına dengeli ve uyumlu bir şekilde yapılması gerekmektedir. Sahanın uydu fotoğraflarına ve de arazi kullanım dağılım haritasına baktığımızda mevcut camilerin daha çok yerleşim alanlarının yoğun olduğu, yani nüfus yoğunluğunun yüksek olduğu sahalarda yoğunlaştığını görmekteyiz. Uygunluk haritasına baktığımızda ise tarım dışı sahaların cami yer seçimi için uygun olduğunu görmekteyiz. Mavinin ağırlıkta olduğu bölgelerde yine bu cami için uygunluğu göstermektedir. Arazi kullanım kabiliyetinde ise yine işlemeli tarıma kısıtlı ve de işlemeli tarıma uygun olmayan sahaların cami yer seçiminde tercih edilmemesi, bu alanlardaki tarım alanlarının korunması ve de doğal kaynakların sürdürülebilmesi açısından önemlidir. Bu bakımdan tarım dışı sahaların yine uygunluk haritasına baktığımızda cami yer seçiminde kullanılmaması uygun kabul edilmiştir. Yani 4. 6. ve 7. sınıf araziler mavi renklerle ifade edilmiştir. Bu alanlar cami için uygunluğu göstermektedir. Cami yer seçimi yapılırken bir diğer dikkat edilecek parametre eğimdir. Cami yer seçimi yapılırken eğimin düşük olduğu düzlük alanlar hem erişilebilirlik hem de yapı güvenliği açısından tercih edilmekte olup sahada %1 ve 5 arası eğime sahip alanlar cami yer seçimi için uygun kabul edilmiştir. Hem tasarım kolaylığı hem de alan verimliliği sağlaması açısından önemlidir. Yine uygunluk haritasına baktığımızda mavinin ağırlıkta olduğu sahalar bu kritere göre uygunluğu ifade etmektedir. Mevcut camilerin bazılarının kısmen bu kritere uygun olduğunu, kısmense uygunsuz olduğunu görmekteyiz. Cami yer seçiminde yine uzun vadeli dayanıklılık ve de yapı güvenliği açısından bir diğer kritik öneme sahip faktör, parametre zemin özellikleridir. Özellikle kuvaternerdeki alüvyon sahalar zemin sıvılaşması, sel, çığ ve taşkın gibi olası tehlikeleri barındırdıklarından ötürü yer seçimi yapılırken bu arazilerin dışındaki sağlam zeminler, litolojiler cami yer seçiminde uygun kabul edilmektedir. Uygunluk haritasına baktığımızda da yine mevcut camilerin bu hususa dikkat edilerek kurulduğunu görmekteyiz. Fay hatlarına mesafe de yine cami yer seçiminde bir diğer etkili parametredir. İnceleme alanımızın güneybatısından Kuzey Anadolu fay hattı geçmektedir ve fay hatları deprem riski taşıdıklarından ötürü kurulacak camilerin de yani olası kayıpların yaşanmaması adına bu noktalardan kaçınılmalıdır. Bu nedenle de olabildiğince fay hatlarından uzak mesafelerde cami yer seçiminin kurulması uygun kabul edilmiştir.
Yine ulaşım ağlarına mesafede bir diğer önemli parametre olarak karşı çıkmaktadır. Yollara olan mesafenin kısa olması erişilebilirlik ve de ulaşım açısından avantaj sağlamaktadır. Bu nedenle de camilerin yollara en fazla 500 metrede mesafede bulunması uygun olarak kabul edilmiştir. Eğlence merkezleri ile camiler arasında yine bir belirli mesafenin bulunması cami yerlerinin dini ve sosyal açıdan daha uygun olmasını sağlar. Bu nedenle de meyhane, kahvehane ve de alkol içkisi satılan yerler ile cami arasında en az 100 metre mesafenin bulunması uygun kabul edilmiştir. Tehlikeli madde tesislerinin varlığı da yine cami yer seçiminde güvenlik, sağlık riskleri ve de çevresel riskler açısından dikkat edilmesi gereken bir husustur. İnceleme alanında tehlikeli madde tesisi olarak sadece akaryakıt istasyonları yer almaktadır. Bunun için de yer seçimi yapılırken yine uygunluk analizi akaryakıt istasyonlarına mesafe dikkate alınarak tespit edilmiştir. Toplanma alanlarına mesafenin de yine cami yer seçiminde acil müdahale ve afet sonrasında ulaşılabilirlik ve de etkin kullanım açısından yine bir önemi vardır. Bu yüzden cami yer seçimi yapılırken toplanma alanlarına en az 100 metre mesafede bulunması uygun kabul edilmiştir. Bu kısımda ise cami yer seçimini etkileyen 9 farklı parametre ArcGIS Pro ortamında bir araya getirilip birbirlerine entegre edilerek oluşturulmuş Tekirdağ şehri cami yer seçimi uygunluk haritası elde edilmiştir. Bu elde edilen haritaya göre sahanın %68'inin cami yer seçimine uygun olduğu, %31'inin ise uygunsuz olduğu tespit edilmiştir. Sahadaki mavi renklerle ifade edilen bölgeler uygun alanları temsil ederken daha açık renklerle ifade edilen bölgeler ise uygunsuz alanları temsil etmektedir. Mevcut 62 caminin 40'ı uygun alanda yer almaktadır. Bu da buna göre de inceleme alanındaki camilerin büyük bir kısmının cami planlama ve de tasarım kılavuzunun da bildirilen yer seçim ilkelerine uygun olduğunu göstermektedir. Bu da dolayısıyla elde edilen bulguların ve oluşturulan Tekirdağ şehri cami yer seçimi uygunluk haritasının büyük oranda doğru olduğunu işaret etmektedir. Geri kalan 22 cami ise uygunsuz alanda yer almaktadır. Bu camilerde genellikle şehirleşmenin yoğun olduğu kentsel mahalle sınırları içerisinde yer almaktadır. Ve bu ilgili camilerin burada uygunsuz alanlarda kalmasının sebebi genellikle yapılış aşamasında değil daha sonraki süreçlerde meydana gelmiş olmalıdır. Çünkü bu alanlardaki camiler çevresel koşullar bakımından uygunluk arz ederken konumsal koşullar bakımından uygunsuzluk arz etmektedir. Sonuç kısmında ise bu çalışma Tekirdağ şehrinde cami yer seçiminin yapılmasına uygun alanların belirlenmesini amaçlayan bir çalışmadır. Bu doğrultuda da Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yayınlamış olduğu cami planlama ve de tasarım kılavuzu esas alınarak çevresel ve de konumsal olmak üzere 9 farklı parametre belirlenmiştir.
Belirlenen parametrelerde yine ArcGIS Pro ortamında CBS tabanlı bir şekilde analizleri gerçekleştirilmiştir. Ve bu analiz sonuçlarına göre cami yer seçiminin daha çok toplanma alanlarına ve ulaşım yollara olan mesafesinin kısa, toplanma alanları, tehlikeli madde tesisleri ve de eğlence merkezlerine ve fay hatlarına olan mesafesinin daha uzak olması ve kuvaternerden daha yaşlı litolojiler ve tarım dışı sahaların cami yer seçimi için daha uygun olduğu tespit edilmiştir. Ve mevcut camilerin de 40'ı uygun alanda yer almaktadır. Şehirsel alanda kalan camilerin daha çok konumsal, şehrin yakın gelecekteki muhtemel genişleme alanlarında ise daha çok çevresel parametrelerin etkili olduğu anlaşılmıştır. Çalışma sonuçları cami konusunda Tekirdağ şehrindeki halka yeterli ve eşit hizmet sunmak için gelecek planlama ve de projelendirme çalışmalarına fikir vermesi bakımından önemli ve faydalıdır. Sunumum bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim herkese.